Motorperest'ten herkese merhaba. SFM Motor diye bir markanın yanındayız ve standına geldik. Burada da tanıdığım bir abim var aslına bakarsanız. Eski yarış camiasından Şahin Çelik.
Evet.
Şahin abi. Şahin abi yıllardır bu işe gönül vermiş. Ben de burada öğrendim bu işle ilgilendiğini ama bize şimdi şu markayı bir tanıt abi sana zahmet ya.
Şimdi SFM Motor Adana firması. Ortalama bir yıldır faaliyet gösteriyor ama daha önce geçmişi var. Yani 2015'ten beri motor sektöründe Aksaray'da.
Adana'da fabrikası mı var abi peki? Aksaray'da.
Adana firması ama Aksaray'da ama geçmişi var.
Adana firması. Güzel, güzel.
Sadece bir yıldır SFM olarak faaliyet gösteriyor.
Hı hı. Açılımı ne acaba SFM'nin?
Safa teknoloji olarak geçiyor.
Ha, Safa Teknoloji olarak.
Evet.
Safanı sür diyor zaten, evet.
Evet. <laughs> Aynı zamanda temelde şeyden gelir, mobilyacılıktan gelir.
<laughs> Güzel. Güzel.
Evet, şirketin. İşte biz de Adana'dan çıktık, ekmeğimizin peşine geldik.
Allah abi nasıl peki sence şimdi şunu söyleyeceğim, uzak doğulu zaten Çin markalarının gelmiş hali.
Aksaray'da, fabrikamız Aksaray'da. Tabii gene hepsi tamamı şahsi burada Türkiye'de üretiliyor.
Ama şase Türkiye'de üretiliyor.
Şahsi partner firmalarımız var. Aynı zamanda kendi üretimimiz var şahsi olarak fabrikamız var.
Güzel, güzel, güzel.
Orada ürettiğimiz şahsileri bunun %51'ini oluşturduğu için şahsi diğer malzemeler uzak doğudan geliyor. Burada montajını yapıyoruz. Bu da yerli üretime geçiyor.
Anladım abi. Peki şimdi
Yani bütün X firmalarının yaptığı aynı.
şunu soracağım abi. En çok korkulan şeylerden biri de budur. Yedek parça ve
Bizim ortalama 2500 metrekare yedek parça alanımız var.
şey garantisi var mı?
Getirdiğimiz ürünlerin tamamı aldığımız yerden yedek parça ekip olarak gelir.
2500 metre. Güzel. Garantili geliyor. Anladım.
Ondan sonra orada garanti kapsamına giren bütün parçaları servislere, tüketicilere mağdur etmiş şekilde temin ediyoruz.
Üretici geliyor. Şeyi peki hani şimdi segment segment değişir. A kalite, B kalite, uzak doğu malları.
Evet, evet.
Bu nerede sence abi? Yani iyi bir yerde mi?
Yani SFM şöyle söyleyeyim, şu an iyi bir yerde. Biz hani başlayalı bir yıl oldu dediğim gibi isim olarak ama bütün ürünleri seçerek kalitesini, Ar-Ge'lerini yaparak yapıyoruz, getiriyoruz.
Evet, evet. İyi getiriliyor. Şimdi buraya asıl gelme amacım şu önünde durduğum 50 cc'lik motor.
Evet, bu 50 cc'lik bir motor.
Ne bu abi? Şimdi SFM Bunderella 50 cc.
Mundarella.
Ama sen bu motosikleti işte eski yarış camiasından diyorum ya.
Evet.
Kaç cc'ye çıkardın abi?
250 cc'ye çıkardım. Sıvı soğutmalı blok kullandım.
Of.
Ondan sonra arka tekeri farklı kullandık.
Gel gel gel.
Diskli kullandık.
Gel. Bak. Egzoza bak.
Evet. Egzozu falan kendimiz özel yaptırdık tamamını. Hatta şuradaki hatları görürseniz bakın burada kaynakları görürseniz bu tamamen kendi işçiliğimiz.
Evet. Evet orada hava akım sensörü falan var.
Evet ya. Evet. Tabii burada oksijen sensörü var.
Oksijen sensörü var.
Buna enjeksiyonu yaptık. Çift enjeksiyon bu.
Oo.
Çift enjeksiyon girdik buna, çift beyin.
Peki bu satılacak mı?
Bu hayır göstermedik. Bu aynı zamanda şov motoru olarak yaptık bunu.
Önden gel öne bak. Hava soğutmaya bak radyatöre.
Tabii.
Sıvı soğutmalı buradan.
Şey, sıvı soğutmalı aynen.
Evet. Tamamı kendimiz yaptık bu motorun. Sadece kaportası hazır elimize vardı. Kaportaya göre şasiyi ve motoru tasarladık biz.
Peki isteyen olursa yapar mısınız böyle bir şeyi?
Kaporta. Ya çok adet olması lazım. Mesela burada da şurada da açabilirsem. Yani tamamen el işçiliği olduğunu buradan da anlarsınız.
Evet, oradan bir. Vay bak bak bak.
Buradan tesisat tamamen elle yaptık biz bu tesisatları, sigortasını.
Antifrizi falan.
Bakın burada klemenslerini, burada antifriz genleşme kazanını.
Aynen.
Yani bunu tamamen biz hepsi devrede olan bir sistem. Bunu tamamen anlarsınız yani şuradaki çalışmalara bakarsanız bakın.
Evet, her tarafta işçilik var.
Tamam.
Her tarafta işçilik var abi.
Tabii. Tesisatı tamamen elimizde. Kendimiz her şeyini yapıyoruz.
Tüm detaylarında işçilik var.
Evet.
Bir de şöyle sesini dinlesek.
Biraz sıkıntı yaratıyorlar ama bir çalıştıralım.
Ya bir şey olmaz ya. Vay vay vay. Kaç yapıyor peki bu alet?
Yani bunu 80 kilo ağırlığında bir arkadaşa verdik.
Aha.
135 kilometre hızı gördü bu. Ve çok kısa bir sürede gördü.
<laughs>
Ya bunu biraz daha hızlandırabilirim ben bunu.
Şöyle söyleyeyim.
Bunu biraz daha böyle şova dayanıklı yaptım. Yani ön teker yapsınlar diye, tek tekere kaldırsınlar diye.
Ona geleceğim şimdi abi. Ben seninle bu konuyu ayrıca görüşeceğim. Kendime de böyle bir şey yaptırmak istiyorum.
Olur yaparız. <laughs> Nasıl istersen.
<laughs> Vallahi yaptırmak istiyorum yani. Ben böyle bir şeyle gezmek istiyorum.
Nasıl istersen. Ne zaman istersen yaparız.
Tamam.
Ya ben şöyle söyleyeyim. Hani derseniz ki motora çok biniyorum. Çok bilinen biri değilim ama motora aşık biriyim.
Evet.
Yani onu üretmek, onu yapmak, ona emek etmek benim çok hoşuma gidiyor.
Evet, onu biliyorum. Zaman geçirmek hoşuna gidiyor.
Tabii tabii.
Aynen.
Çok hoşuma gidiyor. Ben bununla uğraşırken böyle bir keyif alıyorum ki inanılmaz yani.
Değil mi?
Hani böyle bir o aşk, o heyecan hiç bitmiyor bende.
Zaman nasıl geçiyor anlamıyorsun.
Kesinlikle hani daha önce araba sektöründe de beraber bulunduk biliyorsun.
Yani tabii beraber bulunduk, aynen öyle.
Yani yarışlarda, marışlarda Konya, Monya gittik.
Aynen öyle. Aynen öyle. Neler neler yaşadık.
Yani çok araç yaptım ben bu arada.
Evet, Şahin abi tabii orada gerçekten kendini ispatlamış bir adam.
<laughs> Evet, evet.
Zaten ben burada görünce en başta acaba deyip ikizi falan mı dedim ya. <laughs> Ama adam aynı zamanda motorcuymuş da.
<laughs> Evet.
Şahin abi çok memnun oldum seni burada gördüğüme.
Şimdi ben de.
Çok güzel. Var mı farklı bir bize söylemek istediğin bir model?
Yani diğer ürünlerimiz standart ürünler.
Onlara da bir vuralım. Scooter'lar var. CG usulü motosiklet vesaire var.
Diğer scooterlar, CG'ler var. Evet, diğer ürünlerimiz standart ürünler zaten.
Umarım SFM'de evet Adana firması olarak bir yerlere gelir.
Tekerli elektrikliler var.
Ben de Adanalı olduğum için yani.
Tabii. Elimizden gelen neyse yapıyoruz zaten.
Aynen öyle yapıyoruz.
Daha iyi marka olmak için, daha iyi kaliteyi sunmak için.
Aynen öyle. Sizler de arkadaşlar merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlara yazın. Ben yine Şahin abiyle iletişim halindeyim zaten. Sizlere cevap veririm. Bu gibi markalarda şöyle bir şey var. Hani çok kalabalık belki bir kitle der ki ya şu model gelir mi? Belki onu da getirir.
Tabii. Yani arz talep meselesi.
İster yani. Arz talep meselesi.
Ha bunu şu an çok soran var bu ürünü. Gelip soran var, gören var. Yani müthiş talep alıyor bunda.
Ben bu videoyu zaten bu başlıkla yapacağım.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Evet.
Ve gerçekten bu talep alır.
Normalde bunu da orijinal halinde şöyle çekebilirsiniz. Orijinal hali o.
Peki sana bu motoru yaptırmak için ulaşmak isteyenlere isim soyisim Şahin Çelik olarak bulabilirler mi?
Evet, Şahin Çelik olarak.
Şahin Çelik olarak bakın Şahin abim de bu yıllardır değişmedi zaten.
<laughs> Evet, bulabilirler.
Instagram'dan, Facebook'tan, sosyal mecralardan bulup yaptırabilirsiniz abi. İşçilik var.
Orijinal hali budur.
Orijinal hali bu.
Yaptığımız hali arkaları çekerseniz tamamen şaseyi öyle yaptık.
MODİFİYE mafsal da mı uzamış ya onun? Ay çok güzel görünüyor be.
Şurada
Çok güzel görünüyor.
mesafeler.
Evet.
Bak buradaki mesafeler, şuradaki aradaki boşlukların sınırlarda olması.
O tarafa bak abi.
Tabi bunlar hiçbir zaman temas etmiyor. Bindiğin sürece mouse'lar çalıştırıyor, bunlar temas etmiyor. Bunlar hep ayarlanmış.
Her taraf işçilik abi.
Tamamen kendimiz ayarladık.
Her yer mühendislik.
Her yerine.
Abi çok teşekkür ederim. Emeğine sağlık. Sağ olasın.
Ayağına sağlık.
Sağ olasın. Kolay gelsin diyorum.
Her zaman bekleriz.
Bundan sonra görüşelim inşallah.
İnşallah. İnşallah.
MOTORPEREST'te SFM standında Şahin abiyle beraberdik. Beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa sorun alta cevaplayacağız. Kendinize iyi bakın. MOTORPEREST'te kalın.